Bursa İnegöl Ümit Alan Köyü. Uludağ etekleri. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Sedat Ayız'ın Sultan, Siyah Sultanlarıyla sizi buluşturuyoruz. Kaç tane var burada? üç, dört, altı,
Burada yedi tane var hacı.
yedi.
yedi artı iki. yedi tavuk. iki horoz.
Nasıl, memnun musun bunlardan?
Ya ben bunlardan çok memnunum. Yani isteyen oluyor bunları.
Şimdi bu siyahların yumurtaları ne kadar?
Valla bunların yumurtaları on, on iki buçuk arası.
Tanesi. Benim duyduğum on beş yirmiye de veren var.
Yani o, o oraya da veren var. Yani biz daha hiç satıma, satışa çıkarmadık da. Kısmet olursa yazın çıkaracağız.
Ha, benim bildiğim piyasa şu an on beş yirmi arası.
Yani biz bunları Tokat'tan getirttirdik yumurtalarını.
Yani beyazlara göre bir farkı var mı bunların?
Ya yok. Yani herkesin şey, zevki yani. Kimisi siyah seviyor, kimisi beyaz seviyor yani.
Ya ben şu an gördüğümde beyazlar daha fazla kafa yapıyor galiba bunlara göre, değil mi?
Ya aynen.
Bunlar biraz yapı olarak aynılar.
Ya bunların aynı da bunların kafa kafa yapısı şu. Bir de şu karşıdakinin daha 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 güzel yani.
İki tanesi niye? Bak o şuradan yakın alalım.
Bak.
Şunun kafası tam,
Bunun kafa yapısı tam et tepe.
evet, dağınık.
Ya bunlar herhalde tüy tepe oluyor.
Şunlar biraz daha az.
Evet.
Ama vücut kombinasyonu aynı.
Bak, vücutlar aynı.
Şu arkadakilerde astrolop kırması mı acaba?
Onlar astrolop kırması.
Oo, horozlar kapışıyor.
Horozlar kapışıyor. <laughs>
Evet.
Selamünaleyküm. Nasılsın abi? Evet, siyah sultanlar.
Hadi. Bu da düzelmedi bu hayvan.
Bu hasta mı?
Hasta değil de o anadan öyle.
Sakat o, sakat çıktı. Şeyde, yumurtadan sakat çıktı.
Bir yürümesinde sıkıntı var galiba zaten. Ha.
Bir yürümesinde var.
Ha, yürü. Yok, sizin normalde bir şey yok yani, sadece yürüme. Ayaklarda bir problem var.
Bak şu arkadaki horoz çok baskın.
Ha, o baskın.
Onun kafası, kafa yapısı da güzel.
Ha, beyazlar gibi.
Beyaz gibi, evet.
Ha, beyaz gibi.
Sadece renk farkı var.